Ürün kısa yol atamak için sağ tık yapıyorsunuz. Kısa yol atama. Eğer bir ürün ekleyecekseniz şuradan sadece bir tane ürünü seçip kaydet dediğiniz zaman buraya bir tane ürün gelir. Satışını bu şekilde hızlı yapabilirsiniz. Eğer bir grup ataması yapacaksanız grubu seçip şurada grup isminizi verirsiniz. M M M diyorum ben. Bu grupta ürün eklemek için şurayı normal tık yapıyorsunuz. Ürün ekleyeceksiniz. Kaydet. Örnek sizler için hızlı bir şekilde yapıyorum. Kaydet. Kaydet. Bu bizim grubumuz oldu. Kaydet diyelim. Tamam. Şimdi burayı açtığınız zaman gördüğünüz gibi atamasını yaptığımız grup ürünleri geliyor. Bu şekilde hızlı satış ekranında ürün kısa yol ataması bu şekilde.